Arkadaşlar merhaba. Bugün size uzlaşma ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Uzlaşma bir onarıcı adalet kurumu. CMK 253, 54, 55. maddelerinde düzenlendi. Uzlaşma kural olarak soruşturma aşamasında uygulanan bir düzenleme ama istisna olarak kovuşturma aşamasında, infaz aşamasında da uygulanabiliyor. Uzlaşma ile yasa koyucu taraflara kendi hukuklarını yaratma imkanı veriyor. Uzlaşma kapsamındaki suçlar kural olarak şikayete tabi suçlar. Şikayete tabi olmasına rağmen uzlaşma kapsamında olmayan suçlar da bulunmakta. Neler bunlar? Cinsel dokunulmazlığa yönelik suçların şikayete tabi olanları. Onlar basit cinsel saldırı, reşit olmayanla cinsel ilişki. Bunlar şikayete tabi olmasına rağmen uzlaşma kapsamında değiller. Ayrıca şikayete tabi olmadığı halde uzlaşma kapsamında olan suçlar da CMK 253. maddede düzenlenmiş. Biz bunlara katalog suçlar diyoruz. Bunlara şunları örnek verebiliriz. Basit hırsızlık, basit dolandırıcılık, hizmet nedeniyle güveni kötüye kullanma, etkili yaralama, suç eşyasının satın alınması, çocuğun kaçırılması ve alıkonulması suçunun şikayete tabi olmayan halleri uzlaşma kapsamında bulunmakta. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.